Şşt.
Ne oluyor ya?
Eve biri girmiş.
İstersen dene ha.
Dur oğlum dur.
Çekil be üstümden.
Aslı?
Ben erkek sanmıştım.
Hı?
Erkek sanmışmış. Manyak mı ne? Az daha boynumu kırıyordu.
Burada ne işin var senin?
Bugünkü adamdan bir şey öğrenebildiniz mi merak ettim abi.
He, evet öğrendik öğrendik. Adam Pers İmparatoru çıktı.
Adamı konuşamadan indirdiler.
Ama nasıl olur?
Nasıl olacağım var Aslı? Belli ki inşaatta örgüte çalışanlar var.
Bu ara işleri bayağı sıkılaştırdılar. Bir şeyler dönüyor gibi. Galiba generalin dediği çıkacak. Müteahhit Ekrem C C K'ya çalışıyor sanki.
Bir aydır uğraşıyoruz. Hala çakalların ne yapacağını çözemedik. Adamlar ne planlıyorlar öğrenemeyelim diye kendi adamlarını bile gözlerini kırpmadan öldürüyorlar. Büyük bir iş bu. Sen de dikkatli ol. Bu işin şakası yok.
Olurum abi, ben gideyim artık.
Bekle biraz. Gece gece yalnız gitme. Şahin götürsün seni. Şahin. Şahin.
E, emredin komutanım.
Sağır mısın oğlum? Komutan Aslı'yı eve götür diyor.
Olur. Şey yani emredersiniz komutanım.
Ne gülüyorsun lan manyak doktor?
Ya Kordon oğlum ya, gerçekten sen de bir gülmeme karışmadıydın ha. Gel ona da karış tam olsun. <laughs> Ya gerçekten senden bana bir rahat yok ya. Ya aga şuna bir şey de gerçekten her şeyime karışıyor ya.
Uzman olmuşsun diye duydum. Çok mu seviyorsun askerliği? Kime diyorum? Beni dinlemiyor musun sen?
Ne oluyor bana? Niye gözümü alamıyorum? Adı Aslı demek. Aslı.
Niye? Gelez istersen ha? Şuna bak ya. Daha önündekini göremiyorsun.
Şey, e, pardon ben görmedim de özür dilerim.
Hmm, tamam tamam anladık.
Puh.
Uzman olarak orduda kalmışsın. Şuna bak ya. Kime diyorum? Allah aşkına aklın nerede senin ya? Memleketteki sevgilinde mi?
Arkadaşım, sen dilini mi yuttun ya? Konuşsana.
<coughs> Ee, şey... Boğazım acıyor da biraz benim. <clears throat> Üşüttüm galiba.
Hmm.
Ondan yani.
Bu havada. Yeme beni ya. Geldik işte burası. Hadi sana hayırlı akşamlar.
Sa- sana da hayırlı akşamlar Aslı. Lan ne oldu bana böyle be? Dilim tutuldu sanki. Konuşamadım bile. Of. Neydi bu ya? Aklım allak bullak oldu ha. Aslı. Demek Aslı. Ulan ne oluyor bana böyle be? Sarhoş gibiyim. Başım döndü ya. Bir kendine gel Şahin, ne yapıyorsun? Uf. Arkadaş kalbim yerinden fırlayacak sanki.